Kesinlikle öyle. Ee, özellikle geçtiğimiz sene Vedat'a yaptığı asistlerle kendisinden çok bahsettirmişti. E, medyada da her zaman hani Vedat'la ilişkisi, saha içi anlaşması. E, bunun üzerine Vedat'ın Fenerbahçe'ye gitmesiyle beraber de Fenerbahçe'nin gündemine otomatikman Dario oturmuş oldu. E, peki hani bu süre zarfında özellikle Ocak ayında ismi çok Fenerbahçe ile anılmaya başladı. Hani buna karşı kendi motivasyonu nasıl nasıl hissediyor? Hani böyle büyük bir takımla, büyük takımlarla e, anla-, anlaşmasının e, konuşuluyor olması. Yani bu konuda ne düşünüyor? Vedat'ı özlüyor mu? Görüşüyorlar mı? Onu da hem sormuş olalım abize.
Um, you were you were playing with Vedat Muriqi in your in, in his previous team. Now he transferred to Fenerbahçe, and you were after he transferred to Fenerbahçe, your name also started to going on with the Fenerbahçe, mentioned with Fenerbahçe because of you were you were helping you were help, helping him score a lot with your assists. And with, according to that, how do you feel when your when your name like mentioned with with, with a big club? How does it how does it make you feel? And do you assist? Do you miss assisting to Vedat?
Hmm. <laughs> Uh, generally, Vedat is great person and great player with hard teamwork. Uh, so with him was really pleasure to play, and it will always be pleasure to play. Uh, yes, hmm. Nice to listen when one bigger team, uh, is, uh, when the rumors are saying that they want you, but, uh, uh, I didn't have something, you know, official, so, uh, it was just rumors. Uh, what means, you know, like nothing.
Ee, Vedat'ı çok sevdiğini ve harika bir oyuncu ve harika bir karakterin olduğunu söyledi. Onunla, onunla oynamanın, oynamanın harika olduğunu ve her zaman onunla oynamanın harika olacağını söyledi. Ee, onun onun dışında ise e, e, bir kulüp senin ismini alınca, büyük bir kulüp, e, seni çok gururlandırıcı ve çok mutlu edici bir olay. Ama onlar sadece e, haber. O yüzden e, üstüne fazla gitmemek gerek. Ama tabii e, böyle şeyler olunca tabii insanın cidden hoşuna gidiyor.
Peki bu Ocak ayında herhangi bir resmi bir teklif aldı mı? Yurt içinden ya da yurt dışından. Sadece Fenerbahçe özelinde söylemiyorum.
Have you have you received any official offer from any other club in last month, January?
Yeah. In this, uh, winter, in this winter period, I received official offer from Rizespor, what was, uh, really nice from them, and, uh, I accepted this extending contract.
Or Um, iki bin on dokuzda e, Rize'den teklif aldıktan sonra, e, oynamaya başladıktan sonra e, başka bir kulüpten teklif aldığını söylemedi. E, Rizespor'la sözleşme uzatmayı karar verdiğini söyledi.